Selamun aleyküm arkadaşlar, Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, size bir sürpriz yapmak istedim. Ve gördüğünüz üzere e, Marshall e, e, reklamlı formamızı aslında giydim. Bunu giyecektim, onu mu giyeyim, bunu mu giyeyim dedim. Sanki bu Marshall yazan forma bana arkadaşlar Hacı'yı hatırlattığı için, Hacı'yı hatırlattığı için özellikle arkadaşlar ben bu formayla sohbeti yapmak istedim. Malum İstanbul'a dönünce bol miktarda formalarımız var tabi. O formalarımızdan birini giyeyim dedim. Biliyorsunuz ben genelde klasik parçalı formayla e, sohbetlerimi yapıyorum. Ama bu defa özellikle e, bunu giymek istedim. Ve bir de başka bir şey daha var arkadaşlar. Benim böyle bir formda, formamız daha vardı. Bunlardan birini giyeyim dedim. Bu akşama gider dedim. Ama dediğim gibi bunu giydim arkadaşlar. Bununla geldim karşınıza. Şimdi, şimdi arkadaşlar e, tabii insan keyifli olunca <laughs> böyle de forması falan çok olunca hangisini giyeyim, hangisiyle e, takipçilerin karşısına çıkayım diye de e, kafasından geçirmiyor değil. Hele hele işin içerisinde üç gollü, üç gol, üç saplamalı bir e, maç varsa arkadaşlar. Antalyaspor sıfır, Galatasaray üç. Antalyaspor deplasmanı Galatasaray için son derece zordu arkadaşlar. Galatasaray neden zordu? Saha bakımında güç, sahada, saha içi denge bakımından değil arkadaşlar. Saha dışı faktörler bakımından Galatasaray'ın e, Antalyaspor'u e, yenerken zorlanacağını düşündüm. Normal koşullarda eğer olursa Galatasaray karşılaşmayı çok rahatlıkla götürür, hanesine üç puanı yazdırır diyordum. Maçın hakeminin Ali Şansalan olması, maçtan önce Federasyon Başkanlığı'nın verdiği demeçler, abidik gubidik numaralar, her türlü üçkağıtçılıklar, dalga dümen. Galatasaray'ın arkadaşlar bir de aklının bir bölümünde haftaya oynayacağı Beşiktaş derbisinin var olduğunu, buna ilaveten de hafta içinde Galatasaray'ın yine Avrupa Ligi'nde Esbjerg ile oynayacağı bir karşılaşma olduğunu düşünürsek maçın zorluk derecesi benim kafamda biraz daha artmıştı. Ama öyle olmadı. Galatasaray açıkçası maça son derece etkili, istekli ve rakibi bunaltan bir oyun anlayışı içerisindeydi. Ve açıkçası kazanırken, yani üç golü atarken hiç zorlanmadı. Bir üç, ne bir üç arkadaşlar, üç, altı, beş, yedi çok daha farklı kazanılabilecek bir maçtı. Örneğin Galatasaray ilk yarıyı üç farklı dört farklı önde bitirebilirdi. Yani üç sıfır olabilirdi, beş sıfır olabilirdi. Öylesine goller kaçtı ki, öylesine son anda acemice hareketler ya da şanssızca pozisyonlar oldu ki Galatasaray ilk yarıyı ancak bir sıfır önde bitirdi. O da e, bilindiği gibi arkadaşlar onuncu dakikada e, sağ taraftan kullanılan bir korner atışında aradan fırladı Icardi. Hani son günlerde birilerinin eleştirdiği, işte kardeşim Icardi kulübeye gelsin, Okan'ın yanında otursun, Icardi şöyle, Icardi böyle falan. Yani adamın sakat olduğunu düşünmeden, adamın sıkıntılarının var olduğunu düşünmeden ne yaptılar abi? Adamı hemen dar ağacına çektiler. Yaparlar. Çünkü Galatasaray'da maalesef Galatasaraylı olmayan ama Galatasaraylı gibi görünen bir hainler grubu var arkadaşlar. O hainler grubu ne yazık ki bu defa Icardi'ye saldırdılar. Çünkü aldıkları talimat gereği arkadaşlar Icardi'nin imha edilmesi için gerekli kişilere hem de çuval dolusu menfaatler sağlanarak talimatlar verildi. Icardi'ye vurun, Icardi'yi etkisiz hale getirin. Neden? Icardi Galatasaray'ın en önemli silahı. Icardi Galatasaray'ın ruhu. Icardi Galatasaray'ın ta kendisi. Icardi Galatasaray'da etkisiz hale getirilirse oh gerisi kolay. Icardi özellikle malum bir kişinin adını yazdığı formalarla e, göndermelerde bulunuyor. Hal böyle olunca ne yapacaklar abi? Bir şekilde Icardi'yi etkisiz hale getirmenin yollarını arayacaklar, formülünü arayacaklar ve bunu da Galatasaraylı geçinen hainler üzerinden yapıyorlar. Galatasaraylı olarak bilinen bir takım hainler arkadaşlar sürekli Icardi'yi hedef haline getirdiler. Bunların içerisinde ne acıdır ki aynen benim gibi YouTube üzerinden program yapan bazı arkadaşların da var olması. Utanmadan, sıkılmadan, yüzleri kızarmadan o şerefsizler dediler ki Icardi artık kulübeye dönsün. Kulübede Okan'ın, Okan Buruk'un yanında oturma zamanı geldi dediler. Çünkü talimat buydu. Aldıkları talimatı yerine getirme adına ne yapacaklardı? Icardi'ye sallayacaklardı. Ama Icardi onların alayına sapladı. Bakın bu Antalyaspor'a atılmış iki gol değil. Bu üç sıfır var ya, bu üç sıfır arkadaşlar Icardi'yi bitirmek için düğmeye basanların alayına, Galatasaraylı görünenlerin, şere-, görünen hain ve şerefsizlerin alayına saplamadır. Kesinlikle söylüyorum. Bak çok net söylüyorum. Çünkü bu konuda hiç tavizim yok. Son derece öfkeliyim bu konuda. Icardi'nin Galatasaray'da her zaman sonuna kadar sonsuz kredisi vardır arkadaşlar. Çünkü Icardi sahtekarlık yapacak bir adam değil. Icardi dürüst, temiz, iyi bir profesyonel ve en önemlisi belki de tüm zamanların Galatasaray'ı en çok seven, Galatasaray'a en çok bağlı olan üç beş futbolcudan biri arkadaşlar Icardi. Böyle bir özelliği var. Dünyanın tanıdığı bir marka, Galatasaray'ı böylesine sahiplenmiş, genç bir jenerasyonu arkasından koşturup Galatasaraylı yapmış ve de yirmi üç ve yirmi dördüncü şampiyonluklara adını altın harflerle yazdırmış bir kişiye siz tribünden bağıramazsınız. Medya, sosyal medya denen o mikrop çukuru içerisinden seslenemezsiniz. Sesleniyor iseniz eğer en azından ben ve benim gibiler karşınıza dikilir. Icardi ne yaptı arkadaşlar? İki tane. Biz ne dedik ki? Dedik Icardi ceza sahası içinde kalırsa ve de ona o pozisyonlar gelirse Mertens gönderdi, sapladı. Yunus gönderdi, sapladı. Bu, zaten adamın özelliği bu. Ve Icardi'yi eleştirdikleri maçlara bir bakarsanız arkadaşlar, Icardi ceza sahasından çok uzaklaştırıldı. Belki bu teknik direktörü tarafından, belki kendisi tarafından yapılmış bir şeydi. Icardi geldi orta sahadan top çıkardı. Icardi sağdan orta yaptı. Icardi soldan orta yaptı. E neymiş? İşte sistem aranıyor. Osimhen'le birlikte oynatılırsa Mertens'in yerine kim oynatılır? Icardi buna daha uygundur vesairedir, bilmem nedir. Şimdi niye Icardi'yi bu kadar uzun tuttum? Çünkü Icardi konusu arkadaşlar kim ne derse desin şahsen bana çok ağır gelmişti. Bu arada arkadaşlar suyumuzu da alalım. Evet, suyumuzu alalım ki <clears throat> dilimiz damağımız kurumasın. Şimdi Icardi iki defa saplamasını yaptı mı? Yaptı arkadaşlar. Her iki yarıda Icardi müthiş saplama yaptı. elli üçüncü dakikada, onuncu dakikada dediğim gibi önce korner gele, kornerden gelen topunu kafayla sapladı. Sonra Yunus'un soldan inip götürüp ani bir paslaşmalar neticesinde e, Yunus'tan gelen pası da son derece güzel bir sol ayak içi vuruşuyla değerlendirdi, gole çevirdi ve Galatasaray iki sıfır öne geçti. Önce maçın akışını anlatalım arkadaşlar. Ve çok enteresandır, sekseninci dakikada oyuna yetmiş sekizinci dakikada giren Osimhen ki Icardi'nin yerine girdi. sekseninci dakikada bana göre çok güzel, bana göre değil, gol çok güzel ama bana göre offside olmayan bir pozisyonda. Şu kadarcık arkadaşlar, şu kadarcık offside. Çünkü aradılar taradılar. Tuşa milim geç bastığın zaman o pozisyon öyle değerlendiriliyor ve Osimhen'in attığı harika güzel bir golü sekseninci dakikada iptal ettiler. Biz o golün neden iptal edildiğini ve bu iptal edilişte de bir abidik gubidik numara olduğunu ne zamandan anlıyoruz arkadaşlar? doksan artı üçte Icardi'nin attığı muhteşem, Icardi'nin diyorum, Osimhen'in attığı arkadaşlar muhteşem süper röveşata golünden anlıyoruz. Röveşata golünü iptal ettirmek için aman Allah'ım ne gayret, ne gayret gösterildi. Yapılan ortaya.
Antalyasporlu oyuncular kafa vurdular. Osimhen aldı, döndü, baktı, rakibini ekarte etti ve harika bir vuruşla, röveşata ile topu filelere gönderdi arkadaşlar. İşte üç sıfır oldu maç ve hemen durdurdular. Hiç tartışmasız santra yapılacak, oyun başlayacak. Hayır, santra yapılmadı. Durdular, aradılar, aradılar. Baktılar, taradılar. Acaba bu golde faul mü var? Hakem gösteriyor. Böyle yaptı diyor, böyle yaptı diyor. Halbuki defans oyuncusunun arkasında e, Osimhen, oyuncu kendini faule yapmak için yaslandı geri. Icardi, e, hep Icardi <laughs> diyorum ya. Osimhen çekildi, adam boşa düştü. Faulle alakası yok ama aradılar. Offside var mı? Aradılar. Hayır yok çünkü rakibin kafasından gelen bir top. Uzatmayalım. Golü vermek zorunda kaldılar. Elleri ma- mahkum seve seve. Bakın arkadaşlar, golü tırnak içinde söylüyorum, seve seve vermek zorunda kaldılar. Şimdi Galatasaray üç sıfır kazandı. Galatasaray oraya sıkıntılı gitti. Hakem Ali Şansalan maçtan bir iki, iki gün önce Federasyon Başkanı'nın yaptığı o saçma sapan, talihsiz demeyeceğim, bilinçli, isteyerek kasıtlı Galatasaray'ı imha etme adına, durdurma adına mesaj dolu açıklamaları. Neymiş efendim? Okan Buruk böyle dedi, Okan Buruk şöyle yaptı, bundan sonra görürsünüz, bundan sonra asarım, bundan sonra keserim, böyle yaparım bilmem ne. Arkadaşlar, he? Galatasaray saplamaya devam. Bakın arkadaşlar, he? Saplamaya devam. T F F'ye, T F F'nin muhteşem başkanına, bakın T F F'nin muhteşem başkanına, abidik gubidikçilere, dalga dümencilere, tezgahçılara, he? Kuşgillerin malum tiplerine alayına selam. Galatasaray saplamaya devam, alayına selam. Bu kadar basit arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi kim ne derse desin, eğer T F F'de, o T F F'nin başkanında birazcık bunlardan varsa, he, varsa birazcık oralara geldi, adalet madalet diyor ya, tarafsızlık diyor ya, eşitlik diyor ya, o varda oturan hakemini de, o saha hakemini de Torreira'ya gösterilen bir sarı kart var. Dehşet, dehşet, dehşet bir kart. Faul yapıldı, düştü, eli topa temas ettiği yerde. Ya sarı kartı ya. Ya senin hiç utanman, sıkılman yok mu? Ne sarı kartı? Ama gösterecek. Ben ne dedim size? Ben dedim ki Sanchez Torreira, Sara, Icardi. Bunlar tehlike sınırında. Bunlardan birkaçını imha edecekler. Tabii ki Galatasaray skor avantajını yakaladı. Bir şekilde ki olacak iş değil abicim. Bakın e, Sara'ya, şeye, Torreira'ya gösterilen sarı kart ya. Torreira arkadaşlar daha yirminci dakikada faul yapıldı, yere düştü. Topu ele, yerde topa temas etti diye sarı kart ya. Böyle bir durum yok. Sanchez'e arkadaşlar, Sanchez'in sarı kart gördüğü dakika seksen iki. Şimdi seksen ikinci dakikada diyeceksiniz ki daha önce gösterirdi. Daha önce o pozisyonu bulamadı. seksen ikide niye gösterdi? Gitti adam dedi ki bir e, pozisyon var, ona itiraz etti haklı olarak. Ki konuşuyor, normal diyalog. Cart sarı attı topu topu hışımla sarı kart gösteriyor. Ve bunun nedenini biliyor musunuz? O hışımla sarı kart göstermenin, göstermesinin bana bir, bir kelime daha söyleyecek. Alkışlar, bir kelime söyler, bir şey yapar, kırmızıyı basarım. Ali Şansalan'ın nasıl kuvvetli bir Beşiktaşlı olduğunu bilmeyen yok. Adam Beşiktaş'ın amigosu. Bunu biliyorsunuz. O e, Gedson denen oyuncu böyle silkeledi. Silkeledi. Omuzundan çevirdi. Ancak sarı kart gösterebildi. Göstermez. Çünkü adam Beşiktaşlı. Beşiktaş'ın amigosu durumunda. Uzatmayalım. Sanchez'e gösterdi. Allah'tan Sanchez arkasına döndü gitti. Niye? Çünkü Beşiktaş'ta maçı var haftaya Galatasaray'ın. Galatasaray'dan cezalı oyuncu çıkartmaya çalıştı. Kaan Ayhan sarı kart sınırındaydı. Bir şekilde oyundan alındı. Yerine Barış girdi. Daha maçın başlarında tabii Jakobs'un sakatlanmış olması da o da büyük bir şanssızlıktı. Yerine giren Berkan da görevini en iyi şekilde yaptı. Ve arkadaşlar daha sonra dediğim gibi yetmiş sekizinci dakikada oyuna Osimhen dahil oldu. Artı Yunus'un yerine Batshuayi girdi. Ve Galatasaray, uzatmayalım, zor gibi görünen maçı her şeye rağmen, hakemlere rağmen, T F F'ye rağmen, T F F'nin tarafsız başkanına rağmen, he, kuşgillere rağmen, kuşgillerin yalayıcı yıkayıcılarına rağmen, alayına rağmen ne yaptı? Kazandı. Galatasaray arkadaşlar saplamaya devam ediyor. Galatasaray sapladı. Hem de en helalinden sapladı, en kralından sapladı. Üçlük yaptı arkadaşlar. Bakın şunu söylüyorum. Bu akşam cumartesi Galatasaray maçını oynadı. Yarın pazar Fenerbahçe Samsun'da oynayacak. Eğer biraz denge ve adalet olursa Samsun'da bu Fenerbahçe'yi üçler. Fenerbahçe top oynamıyor. Sıradan bir takım durumunda. Ama göklere çıkarıyorlar. Algı, yağlama, yıkama, Fener şöyle, Fener böyle, o mu şöyle taktisyen, bunu yaptı, şunu buldu, estek köstek. Hiçbir şey yok arkadaşlar.
Şeyi, jimnastik kulübünü söylememe gerek yok. Hakemlerle tamamen arkadaşlar hakem destekli, hakem korumalı, abidik gubidik numaralarla dolu ve artık bunlara bir de federasyon ve federasyonun bizzat başkanı eklendi. Galatasaray'a vurdu. Hem de ne vurma. Hakemlere mesaj verdi. Galatasaray'ı imha edin. Ne olursa olsun Okan Hoca, Okan Hoca kulübeden çıkabildi mi? Çıkamadı, oturuyor, biliyor. Kulübeden çıkması sarı kart. Tekrar sarı kart, derbide sahada yok. Abi bu, bu bir rezalet. Böyle baskı altında maç mı oynanır? Şimdi baskı altında dedik, hakemlerin baskısını, T F F başkanının taraflı tutumunu, herkese Galatasaray'ı imha edin mesajını gönderdi mi? Gönderdi. Peki Galatasaray bütün bunların ışığı altında, bunları bilen işte Icardi'siydi, Osimhen'iydi, Mertens'iydi, Torreira'sıydı. Normal futbollarını ortaya koyabilirler mi? Normal mücadelelerini yapabilirler mi? Yapamazlar. Yapsalar kart yiyeceklerini biliyorlar. Çünkü tetikçi bir hakem var. Ali Palabıyık gittiyse Ali Şansalan geldi. Hiç fark etmez arkadaşlar. Hiç fark etmez. Bir Ali gider, diğer Ali gelir. O yüzden Koç Ali üzülmesin. Aliler çok. Aliler çok. Ona yardım edecek veliler de var arkadaşlar. Kim veli? T F F Başkanı en büyük veli. E, evinde boşuna mı ağırlıyor? Boşuna mı ne bileyim de ne derler? <laughs> Istakozlar, havyarlar mı ne? Zenginler ne yer arkadaşlar? Bilmiyorum tabii. Zenginler, zengin sofraları boşuna mı kuruluyor? He? Macunlar boşuna mı yapıştırılıyor? Onlar, bunlar. Ve al külah, ver takke. Bütün bunları arkadaşlar Galatasaraylı futbolcular biliyor mu? Biliyor. O zaman ne oluyor? Ki futbolcular uyarılmış. Aman çocuklar dikkat edin. Bu hakem size her türlü puştuğu yapabilir. Dikkat edin. Kart görmeyin. Cezalı duruma düşmeyin. Takım eksilmesin. Ama bundan sonra da bütün maçlarında Galatasaray bu tür sıkıntıları yaşayacak arkadaşlar. Hem de çok fazla yaşayacak. Ben öyle düşünüyorum. Göreceksiniz. Ha, şimdi birileri şunu yapabilir. Hani Galatasaraylı oyuncular kırmızı kart görecekti de şu olacaktı da estekti de köstekti. Hakem çok çalıştı. Bana hikaye anlatmayın. Hakem Galatasaraylı oyuncuları imha etmek. Kimden başladı? Ben ne dedim? Bakın Sanchez görecek, Torreira görecek, Sara'ya gelecek. Sara çok temiz oynadığı için onu kıstıramadı. Torreira'yı ne yaptı? Düştü. Topa eli gitti. Sarı kart çıktı. Bundan sonra bu tür hareketlere, bu tür hareketlere sarı kart vermeyen hakem şerefsizin önde gidenidir. Bu kadar söylüyorum. Verin abi. Gelelim, devam edelim. Pozisyonlara devam edelim.
İCARDİ dirsek yedi arkadaşlar. Mertens'in dirseği, Mertens'in dirseği diye ki şu hareket, bu hareket yapıldı. Eğer Mertens'in dirseği kırmızı kart diye he, yaygara koparılıyorsa o zaman bu harekette kırmızı kart. Ki bana göre değil. Ama sen Mertens'e bütün işi gücü bırakıp programın bir saatini iki saatini Mertens'in dirseği diye tutturanlar o zaman diyecekler ki Antalya sporlu oyuncunun da Icardi'ye attığı dirsek kırmızı karttı. O zaman ben onların delikanlı toşaklı adam olup olmadıklarını anlayacağım ama ne gezer diyemezler. Bu pozisyonda böyle. Geçtik. Berkan eften püften yere bir sarı kart. O da gördü. Sanchez'in gördüğü sarı kartı anlattım. Geldi hakkını aradı. Cart diye hemen elinde top vardı hakemin. Topu attı hışımla. Kart. Niye? Aman bana bir tepki daha versin de ikinciyi göstereyim. Allah'tan oyuncu vermedi. Ve en önemli pozisyonu söylüyorum. Arkadaşlar Icardi'ye bir penaltı var. Bir penaltı var. Ya bu nasıl verilmez ya? Adam çekiyor. En son olmadı formadan çekiyor. Icardi yerde. Başladılar. Şimdi hani diyor ya sağ hakemi görmezse bunu VAR hakemi görecek diye. Ben merak ediyorum. T F F'nin tarafsız başkanının VAR hakemine bunu sorup sormayacağını. VAR hakemi kim? Abdullah Buğra Taşkınsoy diye bir adam. Verir mi? Vermez. Vermezler. Abi biz Emre Molokları, Erkan Enginleri biliyoruz. Biliyoruz. Yarın dileğimiz, temennimiz Fenerbahçe'nin varında Erkan Engin olsun, Emre Molok olsun, Özgür Düzkaya, Yankaya olsun, Onur bilmem ne Toprak olsun. Olsunlar abi. Fenerbahçe'yi orta sahadan penaltı versinler. He, ofsaytımsı desinler, o desinler, bu desinler. Ama ofsaytımsı demiyorlar. Hissiyatımsı diyorlar arkadaşlar. Anladınız mı? Bunlar, bunların artık geldiği nokta bu. Ofsaytımsılar artık, çünkü ofsaytımsılarla da Galatasaray'ı köşeye sıkıştırmak istediler. Artık onlar tutmadı. Bu defa hissiyatım. Soruyor adam. Niye verdin bu penaltıyı? Neye dayanarak verdin? Bak görüntü böyle. Hissiyatımla verdim diyor. Adam hissediyor ya. Böyle bir adam. Erkan Engin denen adam. Büyük adam, büyük adam. Hissediyor. Söz konusu sarı lacivert formanın amigoluğunu yapıyorsan onu hissedersin. Bu kadar basit. Şimdi Galatasaray dediğim gibi doğramak için, imha etmek için görevlendirilen bir imha ekibi vardı ki bundan sonra da hep olacak. Artı işte saha içerisinde yapılanlar maçın bir anda Galatasaray'a dönmesini, farka gitmesini sağlayacak. Üçüncü golü orada vermediler. Offside dediler. Bu sefer, bu defa Osimhen rövaşatayla sapladı. Onu da aradılar, taradılar. Bir halt bulamadılar. Bunu arayanları yağlı kazığa oturtacaksın arkadaşım. Oturtacaksın. Oturtamıyorsan o zaman oturtamayanları oturtacaksınız.
Galatasaray'da abi Galatasaray başkanı ne iş yapar? Galatasaray yöneticileri ne iş yapar? Böyle bol keseden atıp tutup benim hocamı, benim takımımı tehdit edecek, herkese mesajlar verilecek, artı bilmem kimin evinde yemekler yenilecek, benim e, kulüp başkanımdan ses soluk çıkmayacak. Aciz oynayacaksın, beceriksiz oynayacaksın. Sonra sana sinek ikili dedikleri zaman da yani sonuçta yine üzülen biz oluyoruz. Tamam, şimdi toparlayalım. Bütün bunlar var mı? Var. E Galatasaray arkadaşlar bir de haftaya elbette jimnastik kulübüyle yapacağı maçta bir hesap görme durumu olacak. Önce hafta içinde Avrupa Ligi maçı oynanacak. Onlar da oynayacaklar. Onlar da galiba Lyon'a gidecekler. Galatasaray Elfsborg'la oynayacak. Ağlıyorlar ya, döndüğümüz zaman deplasman deplasman diye. Gidin U E F A'ya. Bizim maçlarımızı niye böyle bu saatle yere koyuyorsunuz? İtiraz edin. Siz büyük dünya kulübüsünüz ya. Dünya kulübü muhteşem. Arkanızda holdingler var, ağalar var, beyler var, paşalar var. Gidin abi itiraz edin. U E F A kim oluyor? Ya da federasyona gidin. Çok sevdiğiniz federasyonunuz ertelesin. Yani bunların yorumcularını, bunların şunlarını bunlarını ben ciddiye almıyorum. Bunlar hala o salıncakta sallanıyorlar. Onlar zaten o salıncağa ebedi oturmuşlar. Ebedi oturmuşlar. Ve bunlar da öyle Avrupa Ligi, final, kazanmak falan diye bir dertler yok zaten. Zaten bir tanesi averaj takımı gelen giden saplıyor lig sonuncusu durumunda. Öbürünün bakmayın eğrisi doğrusuna gelmiş, iki bir maç kazanmış. O da finali falan Avrupa Ligi'ni zaten düşünmüyor. Böyle bir derdi yok zaten. Her neyse arkadaşlar, onları da bir kenara koyuyoruz. Galatasaray dediğim gibi her şeye rağmen hakem dezavantajı, her türlü üçkağıtçılığa, puştuğa, dalga dümene, tezgaha rağmen dezavantajlı çıktı. T F F başkanlığına rağmen, demeç, federasyon başkanlığının verdiği demeç, gönderdiği mesajlar, bunlar Galatasaray üzerinde birer psikolojik baskı unsuruydu. Buna rağmen Galatasaray sapladı mı? Sapladı. Ve saha içi hakem düdükleri, verilmeyen penaltılar, çıkan ahmakça sarı kartlar, ama Galatasaray'ın kolunu kanadını kıramadılar, imha edemediler arkadaşlar. Çok çalıştılar, çok istediler, beceremediler arkadaşlar. Şimdi hal durum böyle ama biz tekrar başladığımız yere dönelim. Maçı muhteşem iki Icardi güzel süper golüyle bitirdi. Bitirelim ve de üstüne her zaman tüm zamanların belki de bu mevsim bir daha atılamayacak Bir başka süper golünden, muhteşem golünden, şimdiden yılın golü diyebileceğimiz Osimhen'in rövaşatayla attığı gol. Bu golü iptal ettirmek için uğraşanlara arkadaşlar özel bir şekilde ceza vermek lazım. Çünkü gol net, son derece açık, nizami, harika bir gol arkadaşlar. Harika bir gol ve bu golü iptal ettirmeye çalışan bir VAR hakemi ve de saha hakemi vardı. Ben saha hakeminin yerinde olsam hastir lan derdim. Kes. Düdüğü çalar maçı başlatırdım. Erkek adamsan bunu yap. O Fenerbahçe maçı alabilmek için üç yıldır Fenerbahçe maçı alamayan, ki ona Ali Koç ne demişti? Ali şans alan değil, Ali maç alan demişti. Çünkü Fenerbahçe bütün hakemlerle kazanırken bununla kazanamamış. Kuyruk acıları vardı. Abi daha neler ya, daha neler. Neyse arkadaşlar, uzatmıyoruz. Noktayı koyalım dilerseniz. Keyifliyiz. Evet. Hep ne diyordum arkadaşlar? Parçalımı giy-, parçalımızı giydik, geldik karşınıza. Çubuklumuzu giydik. Marshall çubuklumuzu sizi yıllar öncesine götürdüm. Eminim arkadaşlar bu çubukluyu görünce, bu Marshall reklamlı çubukluyu görünce arkadaşlar çok şeyler hatırlayacaksınız bu akşam. Eminim hatırlayacaksınız. Buyurun arkadaşlar. Az önce de göstermiştim yine ben diğer e, formamı. E, böyle böyle bir güzel e, formamız vardı. Üç yıldızlıydık ve burada arkadaşlar tabii hadi gelin onu da gösterelim. Hani nasıl böyle damardan Galatasaraylı olduğumuzu da anlatalım arkadaşlar. Burada da ne yazıyor arkadaşlar? on numara. Bakın. Diyeceksiniz ki nedir Çağrı Ece nedir? <laughs> Arkadaşlar Çağrı oğlum, Ece de kızım. Onu söyleyeyim size. Böyle de elimizde forma vardı. Güzel. Son derece böyle bizi gerilere götüren ve böyle bir anımızı daha tazeleyebileceğimiz bu formalar. Arkadaşlar o kadar çok var ki burada. Yani dolayısıyla bunları <laughs> göstermeye kalksam program bitmez. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Keyifli bir galibiyet, keyifli bir saplama ama ne diyoruz arkadaşlar? Galatasaray saplamaya devam ve de daha doğrusu Galatasaray Icardi saplamaya devam. Bilmem kimlere de selam. Siz o bilmem kimlerin kim olduğunu benden daha iyi biliyorsunuz değerli kardeşlerimiz. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. İnşallah gün içi sohbetlerimizle, tabii bakalım bundan sonraki diğer gelişmelerle abidik gubidikçilere, kuşgillere selam olsun. He? Icardi, Galatasaray Icardi saplamaya devam. Alayına selam. Bu kadar. Siz ne demek istediğimi anladınız. Görüşmek üzere değerli kardeşlerimiz. Hoşça kalınız. Evet arkadaşlar.